Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaptım ve kafa topuyla sizlerin karşısındayım. Yine ee, kıymetli dostum ve kardeşim Ömer'le beraber. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Mustafa. Nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Geçinip gidiyoruz kanka.
Allah iyilik versin. Evet arkadaşlar, bugün bir e, değişiklik yapmıştık dediğim gibi. Kafa topunda beraberiz Ömer'le beraber. İnşallah güzel bir maç çıkar. Ee, şimdi böyle bir sıkıntı var. Ben bunu buraya koyduğum için teşekkür ederim sana da.
Bol şans kanka.
Evet, şimdi bu
Maç süresini de uzattık arkadaşlar. iki yüz kırk saniye yaptık. Bayağı çekişmeli bir maç olacak.
neydi bu zıplama ya?
Kanka sen bilgisayardan oynuyorsun şu an.
Ben bilgisayarda oynuyorum da zıplamanın ne olduğunu hatırlamıyorum şu an.
W olmasın.
W mu?
W dene bir kanka, W zıplama.
Evet doğru. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ee, nasıl gidiyor hayat? Nasılsın?
İyi gidiyor kanka hayat. Senin hayat nasıl gidiyor?
İyi. Nasıl olsun işte koşturup duruyoruz. Ha, yoruluyoruz. Ne yapalım? Bizim de işimiz var. Öğren de gel. Eyvallah.
Arkadaşlar bu
Ya artık demekten yoruldum. Yapmıyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz. Gir. Gir girdi. Aynen arkadaşlar, Ömer'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Ömer'in eve gelmeleri zaten meşhurdur.
E kanka başka nasılsın?
İyi, ne yapalım işte. Yapacak bir şey yok.
Dur dur sana bir şey bekle. Tamam tamam.
Öğreneceğim, öğreneceğim. Öğreneceğim. <laughs>
Kendime gol atmam. Nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel değil mi? Aa, şaka maka çocuk gelecek lan. Kendime gelmem lazım. Arkadaşlar
Evet, e, oyun videosu dışında videolarım da olacak. Demiştim zaten önceki videolarımda. E, yeni video türleri gelecek ama ne tür şeyler olacağını bilemiyorum. Sizlere yorumlarda bildirmenizi isterim.
Lan topun içine konuşuyor adam.
Arkadaşlar görüyorsunuz ağlıyor. Hemen. <laughs> Vursana, niye vurmuyorsun? Onu vurarak kır. Hadi be. Durma yerinde. Yerinde niye duruyorsun? Çok çekişmeli gidiyor ha maç. Hayır. Niye?
Hayır lan!
Neden? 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 Niçin? Neden? Niçin?
Hayır, hayır.
Aa, bitti. Bitti, bitti, bitti. İşte böyle arkadaşlar. Böyle geriden gelirim. Böyle adamı mest ederim. Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum hayır ya. Ulan vermedim.
Evet. <laughs> İsteği attım, bekliyorum.
Neyse iyi oyundu. İyi oyundu. Bayağı iyi oyundu.
İsteği attım, bekliyorum. İsteği attım, bekliyorum.
Efendim?
İkinci maça bekliyorum. Hadi hadi.
Gel.
Sen, gel hadi hadi gel. Birileri ilk başta
Beyler arkadaşlar. Mustafa sıra sıra da ancak ikinci maç.
ilk maçta birileri bir şey diyordu.
Hadi gel. Bir dakika dur.
Attım istek.
Dur kanka.
Sen bana atsana isteği. Düşür biraz ya, düşür. <coughs> Öyle durma kalenin önünde. İyi iyi iyi. Yo iyi iyi, her şey aynı kalsın. Saniyeye düşür. İsteği attım, bekliyorum. Hah, oyna.
Mustafa'yı.
<laughs>
Birinci maçta başaramadım ama neyse, iyi oyun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ben tebrik ederim.
Evet, ikinci maçta bayağı bir agresif oynayacağım. Sinirlendim çünkü. Hakeme.
Sen sinirlensen kaç yazar. Bak yerinde durma, yerinde durma. Yerinde durma. Yerinde durma. Olsun. Yerinde dur Ömer. Bunu mu istiyorsun? Oy nasıl çıkardın, nasıl çıkardın? Oy. <laughs> Of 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 of. Of neler oluyor? Neler oluyor?
Kanka biraz kalsam mı acaba?
<laughs> Yo. Yo işte yorulmadım. Kendime geldi. <laughs> Bak hala öğren de gel diyor ya. Hala öğren de gel diyor ya.
Hadi hadi.
Vermedim.
Hadi işte.
Maç bitti.
Neyse, iyi maç ya.
Çok güzel maçlar oldu. Tabii bu reklamlar olmasa daha güzel olacak. Ee, bu reklamlardan haberim yoktu.
Var arkadaşlar. Adamlar para uğruna her şeyi yapıyor.
Evet. <clears throat> Özür dilerim. Arkadaşlar ee, bu yeni içeriğimizi umarım beğenmişsinizdir. Yeni yeni içerikler istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ömer de ee, geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Mustafa.
Çok keyifli oyundu. Tabii biz burada oyun oynuyoruz ama e, dostluk kazanacak tabii ki de her zamanki gibi. O kazansaydı sorun olmazdı ama ben kazandım.
Evet.
Yani dostluk için oynuyoruz, eğlencesine oynuyoruz. E, benim için hiç, tabii benim için hiçbir sıkıntı yok.
Eğlence amaçlı. Kazanmak.
Aynen, kazanmak da var, kaybetmek de. Eğlencesine oynuyoruz zaten. Siz eğlenin diye bu videoları çekiyoruz.
Yani evet.
Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok kanka, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mustafa.
Evet arkadaşlar, yeni bölüm istiyorsanız yorumlarda ta- e, yazın. Okuyorum sık sık. E, geri dönüşler de yapıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.